İt sürüsü Kürdistan'ı bize mezar edeceklermiş. Hem de İstanbul'un orta yerinde bunu söyleyebiliyorlar. Polis o sırada görevini yapıyor. Milletvekili sıfatlı olan bir kadın alçaklığın, şerefsizliğin dik alasını yapıyor. Polise yumruk sallıyor. O kadına şimdiye kadar C H P'den bir tek kişi çıkıp da höst demedi. Demedi. Neden acaba? Ver oyu, al sen oyu.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
Şimdi Diyarbakır'a gidip böyle konuşan bir adam bu H D P'nin milletvekiline bir şey söyleyebilir mi? Höst diyebilir mi? Senin o elini kırarım diyebilir mi? Demedi zaten. Diyemedi. Diyemez. Pençe Kilit Harekatı'nda önceki gün dört şehit birden verdik. Rabbim şehadet mertebesine ulaşan bu yiğitlerimizi cennetiyle mükafatlandırsın inşallah. Rabbim bu evlatlarımızın ailelerine sabır versin. Başımız sağ olsun. Biz daha şehitlerimizi toprağa vermeden ya İstanbul'da Kadıköy'de ağzıma geleni saymak istiyorum ama bebek katili Abdullah Öcalan'ın özgür kalması için işte bu evlatlarımız daha toprağa verilmeden bu alçaklar, bu hainler Kadıköy'ün orta yerinde Bici Serok Apo bilmem ne sloganlar attılar. Kürdistan'ın böyle bir yeri var mı? Bu şerefsizlik neyin nesidir bilmiyorum. İstanbul'da Kürdistan size mezar olacak diye slogan attılar. İt sürüsü Kürdistan'ı bize mezar edeceklermiş. Hem de İstanbul'un orta yerinde bunu söyleyebiliyorlar. Bunu bağırabiliyorlar. Rahat rahat yürüyorlar. Tabii polis bunlara müdahale etti. Çembere aldı. Ve fakat milletvekili sıfatlı olan bir kadın Saliha Aydemir mi ne zıkkımın dibi ise orada polisime parmak sallıyor.
Hadsiz diye bağırıyor. Yırtıyor kendini. Bunlara vakti zamanında Diyarbakır H D P binası önünde evlat nöbeti tutan bir anne ağzının payını vermişti. Ne Kürdistan'ı demişti. Gidin şerefsizler. Senin çocuğun niye işte plajda güneşlenirken benim çocuğum niye dağda diye bağırmıştı bunlar ve sonunda da şerefsizler demişti. O videoyu bir izleyelim arkadaşlar.
İşimiz gücümüz yok. Kim gönderiyor ya? Gönderin ya.
Bir saniye, bir saniye. Senin oğlun daha gitsin bakalım sen oturur musun? Senin oğlun daha gitsin.
Bana ne ya?
Bizim canımız gitmiş, bizim canımız gitmiş.
Baba!
Gönder.
Ulan! Seni de içinde beraber yaparım ha.
Şerefsiz.
Sizi tut
Abi köpekte senin çocuğun gitsin. Senin yetmiş yedi sülalendir. Senin yetmiş yedi sülalendir. Gitme lan. Diyarbakır'da genç bırakmadınız genç. Ya cezaevinde toprağın altında. Başlarım sizin Kürdistan davanıza da. Şerefsizler. Senin çocuğun daha gitsin ara bakayım sen kıyameti koparırsın. Senin oğlun hangi özel okulda okuyor? Sen bunu desene. Senin karın hangi plajdadır? Sen bunu desene. Fakir fukaranın çocuğu dağa, ben koltuklarda, ben Opel'lerde. Şerefsiz. Alıştınız insanları dağa göndermeye. Namussuz. Vermiyoruz, size verecek çocuğumuz yok. Gönderin.
Bakın burada ne yapılıyor? Ne konuşuluyor? Kimin lehine ve aleyhine sloganlar atılıyor? Apo'ya özgürlük istiyorlar. P K K'nın bebek katili lideri için özgürlük istiyorlar. Özgürlük naralar atıyorlar. Sahi kim bu Abdullah Öcalan? Bunların ağa babası değil mi? Aleni olarak bunlar Kadıköy'de terör propagandası yapmıyor mu kardeşim? Bu gösteriyle. Bizim coğrafyamızda Kürdistan diye bir yer mi var? Bunlar Kürdistan mezar olacak diyorlar ya. Peki bu görüntülerin içerisinde kimler var? Saliha Aydemir denilen neyse. Devamını getirmeyeceğim. Bir sözüm ona milletvekili. Polis o sırada görevini yapıyor. Teröristlerin terör estirmesine izin vermiyor. Bu milletvekili kılıklı kadın ne yapıyor? Kendini yırtıyor. Sonra alçaklığın, şerefsizliğin dik alasını yapıyor. Polise yumruk sallıyor.
Açın orayı, açın.
Saldırmayın, saldırma. Polise saldırma.
Bu görüntüleri izlerken bir grup arkadaşımla beraberdim. Hepsi bu şekilde yumruğunu sıktı. Ya bu nasıl, bu nasıl bir cesarettir ya? Bu nasıl olabilir dedi. Hepsi. Çünkü o yumruk hepimize atılmıştı aslında. Hepimiz o yumruğu yanağımızda, ağzımızın üstünde, burnumuzda hissettik. Vallahi ben hissettim. Billahi ben hissettim. Çünkü orada o polis şurasını tutarken peygamber sabrı gösterdi. Düşünsenize, alçağın birisi karşınıza geçmiş, size yumruk atıyor ve siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Polis nezdinde bu yumruk Süleyman Soylu'ya atıldı. O kahraman polisimizin suratına inen o yumruk Tayyip Erdoğan'a atıldı. Bu ülkenin başkomutanı, bu ülkenin cumhurbaşkanı'na atıldı. Hepimize atıldı. Dedim ya, bizim polisimizde peygamber sabrı vardı. Hani etrafındaki insanlarda da peygamber sabrı vardı. O polise o yumruk atılırken orada olan, vatanını seven kim varsa onlar da sabır gösterdi. Tıpkı geçmişte olduğu gibi. H D P'nin kadın milletvekilleri bunları alışkanlık haline getirdi. Geçmişte de benzerini görmüştük biliyorsunuz. Pervin Buldan'dı galiba. Emniyet müdürüne tokat atmış ve bu attığı tokat maalesef cezasız kalmıştı. Maalesef diyorum çünkü o tokatı karşılıksız kaldı. Ya da bir şey olduysa ben bilmiyorum. Şimdi de Saliha Aydemir denilen milletvekili kılıklı kadın. Bu yumruk az önce de dediğim gibi hepimize atıldı. O yüzden karşılıksız kalmamalı. Kalmamalı kardeşim. Süleyman Soylu soruşturma başlatıldığını söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da sözde milletvekilinin yaptığının cezasız kalmayacağını belirtti. İnşallah diyorum, bu alçaklığın, bu şerefsizliğin karşılıksız kalmaması gerekiyor. Kalırsa ben kendi payıma söyleyeyim. Hakkım helal değil kardeşim. O alçağın benim polisimin suratına inen yumruğu karşılıksız kalırsa benim hakkım helal değil kardeşim. Siz de helal etmeyin. Ve Allah'ın izniyle hukuk önünde o yumruğun, o tokatın cezası verilecek. Ve inşallah bizler de bunları duyacağız. Bu kadar kolay mı ya? Gece gündüz benim hayatım için canını ortaya koyan polis memurunun suratına bir kadın ya tokat atacak. O polis memuru akşam evine gittiğinde çoluk çocuğun yüzüne nasıl bakacak? Ne diyecek? Evladına ne diyecek mesela? Evladı sordu, baba o kadın sana niye vurdu dediğinde ne diyecek? Ne cevap verecek? Çünkü milletvekili ve bunun dokunulmazlığı var. Dokunamıyorsun. E kaldır o zaman kardeşim dokunulmazlığını. Bak bakayım yine bu yumruğu sallayabilir mi? Ya da o yumruğu kaldırdığında başına gelecekleri bir daha yapar mı?
Kaldır o zaman arkadaşım. Çoğunluğun var senin. Suç duyurusunda bulundular. Tezkere gelecek, meclise gelecek, oylama yapacaksın. Kaldıracaksın dokunulmazlığını ve bunun bedelini ödeyecek, ödeyecek. O polisin suratına inen tokatın bedelini ödemesi lazım. Şimdi arkadaşlar beni uyardılar. Pervin Buldan dedim. Pervin Buldan değilmiş. O Diyarbakır'da polisimize tokat atan Sebahat Tuncel'miş. Bir yıl ceza yemiş, birazcık da para cezası. Ama bu kadar. Hayır arkadaş, ben bunu kabul etmiyorum. Yasa ise yasa. Ne demek ya? Milletvekili diye geçen gün o köprüde Ahmet Şıklar polisleri neredeyse köprüden atacaklardı. Milletvekili diye o polis kendini savunamayacak mı ya? Şu görüntülere bakın Allah aşkına.
Sakin ol. Ya ne ediyorsanız edin. Ben görevimi yapıyorum. Biz de görevimizi yapıyoruz. Bu görevimiz. Görev, ben milletvekili. Arkadaşlar çözün ya. Makas nerede? Ya milletvekili. Ertuğrul çek. Sakin olun. Sakin olun.
Ertuğrul Bey. Sakin.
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 İtemezsin ya hocam, bir sakin.
Arkadaşı bir sakinleştir.
Ya bir sakin olur musun hocam sen?
Bak parmağımı. Abicim bu işgüzarlık ne ya? He? Bir sakin olsana.
Buraya asamaz. Asamazsınız.
Neden neden?
Asamazsınız.
Memleketin çivisini çıkarmışlar, sesiniz çıkmıyor be.
Sakin olun.
Yanlış yere müdahale Yanlış yere müdahale ediyorsun.
Ahmet abi ellemeyi bırakın.
Sessiz.
Hocam biz topluyoruz, bana bakar mısın?
Ya kes. Kes diyorum sana. Anayasaya aykırı emir uyguluyorsun. Anayasaya aykırı emir uygulamaz. Anayasaya aykırı emir uygulamaz.
Ben görevimi yapıyorum.
Kes kes. Çekilin. Kes. Kes kes kes. Kes kes.
Ben arkadaşım ne yapıyorsunuz ya?
Suç işliyorsun bak.
Sen ne yapıyorsun?
Suç işliyorsun.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Suç işliyorsun.
Ahmet abi.
Sen ne yapıyorsun? Mi? He?
Ahmet abi makas var elinde, sakin olun
Bir sakin ol.
Sen ne yapıyorsun?
arkadaşlar. Ahmet abi.
Terbiyesiz.
Hayır Ahmet abi, hayır.
İşgüzar.
Hayır.
Polise. Sen git hırsızlar katil Resmi polisi
Arkadaşlar hayır.
Suç işliyorsun.
saldırıyor. Sen de sen de milletvekili.
Suç işliyorsun. Ne olduğunu bilmiyor musun ya?
Arkadaşlar hepiniz memursunuz, sakin
Suç işliyorsun.
İşgüzarlar.
olun ya. Ya bir ha tamam.
Biz görüşeceğiz. Bak bu Fethullah aşağı var, aynı senin gibi yapıyorlar. Bir şey cezaevi.
Tamam.
Oğlum anayasaya aykırı emir uygulanır mı?
Ya haydi tamam.
Çektiniz değil mi? Uygulanır mı? Anayasaya aykırı, anayasa tutuyor.
Haydi tamam.
Çektin mi? Vekilin böyle yakasını tutarken. Onu çektiniz mi?
Çektin mi?
Polise yaptıklarına bakın ya. Şu hale bakın ya. Milletvekilleri bir de utanmadan diyor ki milletvekiliyim ben, dokunamazsın. Alçağa bak ya. Dün sosyal medyada gün boyunca bu konu konuşuldu. Herkes tepki gösterdi. Herkes yediden yetmişe benim polisime kalkan eli kırarız diye birçok kişi tepki gösterdi. Bu arada siyasi cenahtan da birçok kişi anında sosyal medyada tepki koydu. Ümit Özdağ, Sinan Oğan, AK Partili bakanlar, milletvekilleri. Ama C H P'den şu ana kadar bir ses çıkmadı biliyor musunuz? O kadına şimdiye kadar C H P'den bir tek kişi çıkıp da höst demedi. Demedi. Neden acaba? Ver oyu, al sel oyu.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
Bundan olabilir mi? Şimdi Diyarbakır'a gidip böyle konuşan bir adam bu H D P'nin milletvekiline bir şey söyleyebilir mi? Höst diyebilir mi? Senin o elini kırarım diyebilir mi? Demedi zaten. Diyemedi. Diyemez. Bu kadar ucuzlamış siyaset. Bu hale getirmişler. Valla C H P bir şey demiş, dememiş, Kemal Kılıçdaroğlu tepki göstermiş, göstermemiş, çok da umurumda değil. Tayyip Erdoğan çıktı bugün bu konuda çok sert konuştu ve bu milletvekillerinin cezalandırılacağını söyledi. Bu bize yetiyor kardeşim. Bu bize yetiyor.
Rabbim şehitlerimizin mekanını cennet, makamını âli eylesin diyorum. Döktükleri her damla kanın hesabını teröristlerden misliyle soruyoruz. Terörün siyasi uzantıyla, uzantılarıyla da hukuk ve demokrasi içinde mücadelemizi sürdürüyoruz. Dört vatan evladının ateşinin yüreğimizi yaktığı bir günde bölücü örgütün uzantılarının İstanbul Kadıköy'de ortalığı birbirine katmaları, polisimize saldırmaları, terörist başını öven sloganlar atmaları provokasyondan öte kalleşliktir, namussuzluktur, kanı bozukluktur. Ben inanıyorum ki milletvekilliği dokunulmazlığı hiç kimseye teröristi övme, güvenlik güçlerine hakaret etme hakkı tanımaz. Dünkü alçaklığın faillerine bunun bedelini yargı önünde muhakkak ödeteceğiz. Kim ne derse desin, hangi çirkefliği yaparsa yapsın, Türkiye terörün her türlüsüyle mücadelesini eninde sonunda zafere ulaştıracaktır. Bugün ülkemiz bölgesindeki ve dünyadaki her gelişmeye kendi penceresinden bakıyor, kendi menfaatlerine ve hedeflerine göre eğer tavır geliştirebiliyorsa her alanda verdiği işte bu mücadele sayesindedir. Dünyadaki her türlü siyasi, ekonomik, askeri, sosyal gerilim elbette bizi de etkiliyor. Ancak Türkiye dünün kendi içine kapanık, kendi krizlerini kendi üretip herhangi bir karşılık almadan bedel ödeyen Türkiye'si de değildir. O artık gerilerde kaldı.
Artık her alanda dünya ile bütünleşmiş, eşit ilişkiler kurma kabiliyeti kazanmış bir Türkiye var.
Yani siyasi rekabet ayrı bir şey ama bu tür pespayeliklere anında tepki koymak, polisine sahip çıkmak da ayrı bir şey kardeşim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu ifadeleri tabii ki içimizi soğutuyor ama, ama bana göre yetmez sonuç. Hep birlikte takip edelim. Bakalım şu kadın bu meclis çatısı altına girdiğinde o polisimize indirdiği yumruk oradaki milletvekilleri tarafından, yok canım ben kadını yumruklasınlar falan filan demiyorum. Yani protesto, yani çıksınlar o kürsüde konuşsunlar herkes, dediğim o. Ve tabii ki Süleyman Soylu'nun soruşturma açıldı dediği bu tezkereyi bekleyeceğiz arkadaşlar. Mecliste bu kadının defterinin dürülmesini bekleyeceğiz. Sizden de burada, burada, şurada yazdıklarınızda daha çok yorum ve daha çok paylaşım bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.